Merhaba arkadaşlar, ben Fatoş Hoca. Bugün ilk videomuzu hazırlarken epey bir düşündüm. Acaba o mu olmalı, bu mu olmalı, şu mu olmalı? Öyle bir konuyla karşınıza hazırladım ki bu videoyu. Neyi ne zaman nasıl kullanacaksınız? Çok basit, çok kolay, çok anlaşılır bir şekilde sizlere bunları anlatacağım. Özellikle bu videodan dinlediğinizde nerede faydalanacaksınız? Hani deriz ya bir arkadaşımıza baktığımızda, ya sen cildine ne kullanıyorsun? Senin cildin çok genç görünüyor, çok güzel görünüyor. Ama ben cildime ne yapsam bir türlü aynı sonucu alamıyorum. Evet, bazılarının cildi çok daha güzel görünür. Sebeplerinden bir tanesi genetiktir. Diğer bir konu beslenmedir. Fakat bir önemli konu var ki işte o cildin canlılığı, gençliğini koruyacağımız çok basit bir rutinden geçiyor. Ben bugün size güzelliğin saatlerinde bu rutini nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Özellikle bütün doğadaki canlıların bir ritmi var. Biz buna biyolojik saat diyoruz. Bütün organlarımız beyin tarafından bir sinyal alır ve bu sinyalle çalış ya da dinlen moduna geçerler. Beyin bunu kontrol ediyor. Nasıl kontrol ediyor? Tüm doğadaki canlılar da böyle, işte sabah kuşların ötmesi, çiçeklerin açması, akşam kuşların öttüğünü duymayız ya da çiçekler ne yapar? Kendini kapatırlar, dinlenmeye alırlar. Beyin bizde de aynı sinyalleri bu şekilde veriyor. Bunun adı sirkadiyen ritim. O kadar önemli bir konu ki sadece ben cilt kısmını anlatacağım. Benim alanıma giren kısımdan bahsedeceğim. Ama içinizde çok meraklılar olacak biliyorum. Lütfen sirkadiyen ritmin ne olduğunu genel sağlığınız için de mutlaka bir deneyin, okuyun, araştırın, dinleyin. Çok güzel hocalarımız var. Ben de dinledim onları. Biyolojik saatimiz neden önemli? Yani geceyle gündüz arasındaki döngüyü beyin nasıl ayarlıyor? İşte gece bazı organlarımız dinlenmeye geçerken beyin ne yapıyor? Hücrelerimize çalış, artık işlemeye başla, yenilenmeye başla diyor. Bir fabrika gibi düşünebilirsiniz bu sistemi. Bazen duracak, bazen de üretime geçecek. Burada derimiz ve bu şeyimiz, ritmimiz güneşe bağlı. Dünyadaki birçok şey güneşin şaşmaz ayarıyla gidiyor.
Sabah güneş her zaman aynı saatte doğar ve aynı saatte de batar. İşte bu ritim sirkadiyen ritimdir. Ritimle birlikte neler olacak onlara da bir değinmek istiyorum ben. Karanlık olmaya başladığında karanlıklar hormonu dediğimiz melatonin salgılıyor vücudumuz. Ben karanlıklar hormonunu böyle içsel baktığımda karanlıklar kraliçesi olarak düşündüm. Bendeki çağrışımı bu. Siz prensi diyebilirsiniz, prensesi diyebilirsiniz. Hatta karanlıklar perisi bile diyebilirsiniz. İşte bu bizim güzelliğimizin, sağlığımızın en önemli salgılarından bir tanesi. Birazcık prensimizi, kraliçemizi tanıyalım istiyorum ben. Bu kraliçemiz ne yapıyor? Hücrelere artık sinyal veriyor. Özellikle ne zaman veriyor? 9 saat, akşam 9 civarı veriyor. Hava kararmaya başladıktan sonra kendini yenile, kendini onar, kendine bakım yap. Eğer bir yaran, tamir edilecek bir yerin varsa işte bunun tamirine de geçebilirsin diyor. Saçımızın uzaması, sağlıklı uzaması, cildimizin genç olması bu salgılanan melatonin hormonuyla doğrudan ilintili. İşte dünya kadar ürün seçersiniz ama doğru zamanda, doğru zaman dilimlerinde uygulamazsanız yeterince sonucu alamazsınız. Yani yaşlanma hızınızın freni olarak da görebilirsiniz. Cilt gece kendini onarırken gündüze de hazırlamış oluyor. Güneşe karşı hazırlamış oluyor. Ne bileyim dış etkenlere ve dışarıdaki hava kirliliğine karşı da şey yapmış oluyor, güçlendirmiş oluyor hücreleri. Başka ne yapar ayrıca bu melatonin salgısı? Nelere etkili olmaktadır? Zihinsel düşünmemizi, zihinsel aktivitemizi de arttırıyor. Biliyorum bazılarımız gece çalışmayı çok seviyorlar. Gece daha üretken olduklarını düşünüyorlar. Ama biz bunu belki çoğu zaman gençliğimizde başlıyoruz. Geceleri ayakta kalıp gündüz uyumaya. Biz uyumadığımızda vücudumuzdaki hücreler fabrikada açılmamış oluyor. Yani üretim olmamış oluyor. Üretilmeyen bir fabrika gibi atıl bir vaziyette sonunu bekliyoruz, yaşlanmasını bekliyoruz. Düşünme gücümüzü ayarladığı gibi fiziksel performansımızda da çok önemli. Ben kendi hayatımda bir şeyi fark ettim. Özellikle beni çok yakından tanıyanlar şunu söylerler bana. Ya hocam bu enerjiyi nereden buluyorsun? Ben farkında olmadan hayatıma saat 11 gibi uyumayı alışkanlık edinmişim.
Ve 11 gibi uyuduğum için de genellikle güne erken başlıyorum. Çok dinamik başlıyorum, çok enerjik başlıyorum. İşte bu dinamikliğim, nereden buluyorsun Fatoş Hocam bu enerjiyi dedikleri yerde ben bu hormonumu çok doğru kullandığım fikrine varmış oldum. Fiziksel performansımızla birlikte açlık tokluğumuzu da belirleyen bir hormon. Bazı saatlerde acıkmaya başlıyoruz. İşte bu döngü biyolojik ritmimizden kaynaklanıyor. Yemek yeme alışkanlığınızın bile saatleri çok önemli. Doğru saatlerde yemek yediğinizde kilo alışınızı bile yeri gelecek önlediğinizi göreceksiniz. Başka neler yapar? Vücuttaki toksinlerin atılmasında, ısımızın ayarlanmasında, sindirimimizde, büyümede çok önemli bir organ ve kendini koruması için de cildimizi bayağı bir güçlendiren hormonumuzdur. Eğer melatonin hormonunu doğru kullanmazsak, doğru çalışma anlarını değerlendirmezsek, saç dökülmeleri, ciltteki lekelenmeler, hatta yaşlanmaya bile hız vermiş oluruz. Bunu unutmayalım lütfen. Ben bu aşamada biraz size cildimizden de bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz cildin içine nasıl bir organ olduğunu eminim ki görmediniz. Her dersimin arasında dönüp dönüp cilde bakacağız. Çünkü cilde baktığımızda cildin asıl yapısıyla ilgili püf noktalarında içinde gizli olduğunu görmüş olacaksınız. Cildimiz 3 katmandan oluşuyor. Bunların en üst üstündeki katmanımız epidermistir. Bir tuğla duvar gibi düşünebilirsiniz. Bu katman sadece hücrelerden oluşur. Kendini yenileyen hücrelerdir bunlar. Aşağı yukarı 25 yaşına kadar da 21 günde düzenli olarak yenilenmesini sürdürür. Yaş ilerledikçe biraz bu tempomuz azalır. Aşağı katmanımız dermisimiz var. Kolajenin, elastinin içinde barındığı, kan hücrelerimiz, damarlarımızın olduğu, ter bezlerimizin, saç folikülümüzün olduğu asıl önemli noktada dermis tabakasıdır. İşte bu tabaka yüzün tok, dolgun görünmesini sağlayan tabakamızda. Ayrıca bu cilt başka neler yapıyor dediğimizde bütün vücudumuzu bir örtü gibi dış etkenlere karşı örter ve korur. Yani bizim elbisemiz gibi düşünün cildinizi. Sadece yüzden bahsetmiyorum. Bütün cilt dediğimizde bütün vücudumuzu kapsayan organımız. Yetişkin bir bireyde aşağı yukarı 1,5-2 metrekarede yer edinmiş bir organımızdır. Ve vücuttaki en ağır organımız. Çok kıymetli bir organımız. Vücudumuzun su dengesini ayarlar, terleme yoluyla toksin atmamızı sağlar. Bununla birlikte nefes alan bir organdır. Oksijen alışverişi yapar.
Bir de bir daha önemli noktası var. Duygu hissimizde, dokunma duyumuzda çok önemli rolü oynuyor. Eğer siz de benim gibi duygusal zeka bir yapınız varsa, işte dokunmadan, hele bu pandemi dönemi derimizdeki o dokunma hissiyatımızı nasıl geriye attığımızı çok daha iyi hissediyorsunuzdur. Çok önemli rolü olan bir organımız. Bir de güneşin hasarına karşı bizi koruyan en önemli organdır derimiz. Güneşin zararlarından da koruyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Gece 21'de melanin salgısı başlar harekete. Vücut beyinden aldığı sinyali derimiz start, çalış artık fabrika hadi bakalım diye vardiyasını açmış olur. Birçok organ dinlenmeye çekilir ama hücrelerimiz artık harala gürele kendini yeniler, kendini onarır. İşte genç kalmamızın en önemli noktası da bu saatte başlar. Ortalama sabah 7.30'a kadar da melanin salgısı devam ediyor. Ben size günlük bakımlarınızdaki altın saatlerinizden şimdi bahsetmeye başlayacağım. Neyi, ne zaman, niye yapmalıyız? Neden önemli? Sabah 7 ile 11 arası. Erken kalkanlar güne başlarken yüzünüzü yıkayarak başlayın. Ama bütün gece hücreler çalıştı, ciddi bir nem kaybı oldu, ciddi bir yağ kaybı oldu. Lütfen sabahları çok ağır temizleme işlemi yapmayın. Özellikle yağlı cilt değilseniz suyla bile temizleyebilirsiniz. Çok kirli hissetmiyorsanız. Temizleme ihtiyacı duyuyorsanız da hafif bir şekilde temizleyin. Ki güne koruyucu bir yapısı var cildin. Bunu kaybetmeden devam etsin. Mutlaka tonik uygulayın. Toniği benim derslerimde, ilerleyen videolarımda çok daha detaylı göreceğiz. Çok kıymetli bir ürün. pH dediğimiz asit manto diyoruz biz ayrıca ona. Hep 5.5'ini biliyorsunuz. Tıpkı manto gibi. Asit manto kışın nasıl bizi soğuktan koruyorsa, işte asit manto pH'ımız da bizi güneşten, dış etkenlerden, hatta bakterilerden bile, zararlı bakterilerden koruyor. Tonik kullanmanız pH'ınızın dengede olmasında rol oynayacaktır. Yüzünüzü suyla yıkadığınızda bile lütfen hemen arkasından toniğinize geçin. Arkasından yağ ve ter salgısını azaltmıştı gece boyunca cildimiz. Kurumuştu hücreler. Güzel bir nemlendirici seçin. Asıl bu anda neme çok ihtiyacı var. Özellikle 25 yaşından sonra hücre yenilemeniz yavaşlar demiştim. 25'ler 30'larla birlikte lütfen C vitamini, E vitamini gibi antioksidan takviyeli kremler kullanın. Bu güneşin hasarlarına karşı cildinizi çok daha iyi korumanıza yardımcı olacak. Radyasyona karşı koruyabilmek için, güneşin leke yapmasını önleyebilmek için de Mutlaka güneş koruyucu kullanmamız gerekiyor. Lütfen güneş koruyucu kullanmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu saatler, sabahın ilk saatleri güneşin en güçlü, en zararlı olduğu saatler. Özellikle 10 ile öğlen 3 arasında çok dikkatli olmamız ve iyi korunmamız gerekiyor. Yine sabahları uyandığınızda, güne başladığınızda selülit kremlerinizden de çok faydalanacağınız bir zaman dilimindesiniz. Eğer selülit kremi kullanıyorsanız lütfen bu saatlerde uygulamayı devam ettirin. Evet, bir başka noktaya değineceğim. Saç boyama. Eğer sabah kuaföre gidecekseniz, saçınızı boyatacaksanız lütfen akşamdan saçınızı yıkamayın. Çünkü saç derinizdeki ter ve yağ bizim ihtiyacımız var. Boyanın kimyasalından koruyacak sizi. Ya da saçınızı günün ilerleyen saatlerinde de boyaya gönderebilirsiniz, boyanıza gidebilirsiniz. 10 ile 12 arasında ne yapıyoruz? Sinir uçları daha duyarlı. Burada vücut dokunmaya çok daha iyi tepkiler veriyor. İşte masaj yaptırmayı düşünüyorsanız masaj randevularınızı bu saatler arasında alabilirsiniz. Klinik cilt bakımları, eğer bir uzmandan randevu alacaksanız da en doğru saatler yine bu saatler. Diğer saatlerde yapılmaz demiyorum ama bu saatlere alabiliyorsanız daha iyi sonuç alacağınızı vurgulamak isterim. Evet, 12'ye geldik, öğlene geldik artık. Burada sebumumuzun, yani yağ üreten hücrelerimizin daha aktif çalışmaya başladığı bir zaman dilimindeyiz. Ayrıca güneşe karşı, güneşin zararlı ışınlarıyla mücadele eden cildimiz bir de dışarıdan aldığı kirle mücadele etmeye başlıyor. Bu noktada fazla yağlanma hissedebilir yağlı ve karma ciltler. Lütfen yıkama, temizleyici ürünler kullanmayın. Tabii durulayabilirsiniz. Ben Adana'dan anlatıyorum. Çok sıcaklarda bazen bir suya ihtiyacımız oluyor yüzümüzün. Peçeteyle alabiliyorsanız yağlanmayı peçeteyle bir kağıt mendille alabilirsiniz. Duru suyla durulayabilirsiniz. Arkasından mutlaka güneş koruyucunuzu tekrar uygulamayı unutmayın ama. Kadınlar biraz da parlamasını hafifletmek istiyorsa pudra da uygulaması yapabilirler. Bununla birlikte 14-16 saatlerine geldiğimizde acı eşiğimiz düşmeye başlıyor. Eğer ağrılı işlemlerden randevu alacaksanız, ağrı eşiği düşük biriyseniz bu saatleri tercih etmeyin ama kimi insanda ağrı eşiği daha yüksek oluyor. Onları etkileyecek herhangi bir şey yok. Fakat başka bir şeye daha değinmek istiyorum ben.
Özellikle ölü hücreyi aldığımız peelingler, soyulan maskeler, ölü hücre bizim güneşe karşı korunmamızda çok önemli. Ya da ağda gibi yüzde uygulamalar yaptıracaksanız güneşle temas eden bölgelere bu saatleri tercih etmeyin. Cildinizde çok ciddi leke oluşumuna neden olabilirsiniz. Daha akşam güneşin etkisinin düştüğü saatlerde uygulamalarınızı tercih etmeniz çok daha isabetli olacak. Bu saatlerde bir de terlememiz pik noktaya varıyor. Özellikle sabah duşunuzu aldığınızda mutlaka rolon kullanın, deodorant kullanın. Ama çantanızda da bir tane yedeğiniz olsun. Önemli bir görüşmeniz var, bir başka bir performans isteyen yeriniz var ya da gün içi çok koşturduysanız koltuk altlarını yıkayıp hemen bir deodorant ya da rolon takviyesinde de bulunabilirsiniz. Geldik saat 5'e. Artık epey bir koşturduk. Cilt kirliliğinin çok arttığı bir zaman dilimi. Lütfen elinizi yüzünüze götürmeyin. Yüzünüzü daha fazla kirlenmeye sebep olacaksınız. Burada kaslarımızın en hareketli olduğu, en güçlü olduğu, kan dolaşımımızın iyi olduğu bir zaman. Özellikle spor faaliyetlerinizi, egzersizlerinizi bu saatte yaptığınızda daha güzel sonuç alırsınız. Yüz masajı yapmak için de çok uygun bir dönem. Yüze sürdüğünüz kaslarınızın çok daha iyi etkilenmesini sağlayacak ürünlerde. Ilık bir duş alıp lütfen vücut kremlerinizi, eğer egzersiz yaptıysanız vücut kremlerinizi de uygulamayı unutmuyorsunuz. Saat 7. Saat 7 artık bizim kan dolaşımımızın pik yaptığı nokta. Çok hızlı kan dolaşımı var. Alkol kullanıyorsanız 7 ile 8 arası alkolün vücudunuzu çok etkileyeceğini de unutmayın. Kan dolaşımı arttığı için yüze yapacağınız besleyici maskelerden de bu saatlerde çok daha iyi güzel sonuç alabilirsiniz. Yani maskelerinizi bu saatlerde de tercih etmeniz mümkün. Ve saat 21. Gecenin kraliçesi gelmeye başladı. Güneş battı. Güneşin batışıyla birlikte beyin sinyallerini aldı melatonin. Artık cildimizin çalışmaya, cildimizin dinlenmişti gündüz hücreleri fabrikasını açmaya ve üretimine geçme zamanıdır. Gecemizin kraliçesi geldi. Cildin doğal bariyerini güçlendirecek, hücreleri daha geçirgen olduğu bir dönem. Verdiğimiz ürünleri çok iyi alacağımız bir dönem. Deri hücrelerine ne verirseniz bunu çok daha içinde iyi kullanacaktır. Fakat ne yapmıyoruz? Mutlaka cildimizi kirli bırakmıyoruz. Cildimizi bir daha hatırlayalım. Ölü hücrelerin olduğu bir tabakamız vardı. İşte buranın üst katmanımız kirlendi. Gözeneklerimiz doğru temizlenmezse ürün nasıl emilecek? Emilemeyecek.
Ayrıca gece boyunca da hücrelerin oksijene ihtiyacı var. Oksijensiz çalışamaz ve bölünemez. Eğer üstte bir bariyer bırakırsanız ne sürdüğünüz krem aşağıya inebilecektir ne de o hücreler oksijen alabilecektir. Oksijen almadığında boğulacak ve canlılığını hızla kaybetmeye başlayacak. Çoğalamayacak, büyüyemeyecek. Gece cildimizi mutlaka temizlemeliyiz dediğimiz en önemli nokta burasıdır. Artık bırakın cildinizde gecenin kraliçesi çalışmaya başlasın. Ve birazcık bu saatlerde güzel temizliyoruz. Gerekirse 2 kere temizliyoruz cildimizi. Tüm bakımlarımızı boyundan yapıyoruz sabah ve akşam. Çünkü yüze estetik müdahaleler yaptırabiliyoruz. Botokslar var, dolgular var. Fakat dekolte ve boyun hasar gördüğünde burada yapılabilecek estetik müdahaleler çok kısıtlı, çok az. Lütfen tüm bakımlarınızı boyundan yapıyorsunuz. Temizledik. Gerekirse 2 kere temizledik. Temizlenmiş olmasını önemsiyoruz. Tonik uygulamasını mutlaka yapıyoruz ki pH'ımızı dengelesin, asit mantomuzu güçlendirsin. Burada süreceğimiz bakım ürünlerinde de özellikle vitamin desteği olması, 30'lara geldiğimizde, 25'lere geldiğimizde E vitaminleri, A vitaminleri, C vitaminleri gibi, D vitaminleri gibi besleyici ürünlere yöneliyoruz. Gece kremlerimizin güçlü ve besleyici olması burada bizim için çok önemli. Gece yalnız hassasiyet biraz artar. Çalışıyor hücreler çünkü. Hassas ciltler biraz dikkatli olabilirsiniz. AHA'lı ürünler, BHA'lı ürünler gibi ürünlerde biraz kontrollü deneyerek gidin diye tavsiye ederim. El ayak bakımlarımızı lütfen unutmayalım. Bir bütün olarak cildi düşünüyoruz. El ayak bakımlarınızı, vücut kremlerinizi de süreceğiniz zaman ve saat 10 gibi artık iyice hareketlenmeye başladı. Fabrikamız çalışmaya başladı. Ne kadar mavi ışıktan, bilgisayar ekran ışıkları, telefon ışığından uzak kalırsanız, ne kadar güzel bir uyku uyursanız cildiniz bunun karşılığını gerçekten kozmetiğin çok çok üstünde verecek. 23 ile özellikle sabah 3 arası pik yaptığı dönemdir. Bu saatlerde uykuda olmaya, uyku düzeninizi iyi almaya özen gösterin. Ancak iyi bir uykudayken cilt kendini yenileyecek, yeni bir güne kendini hazırlayacak ve bu gençliğini de ancak bu sayede muhafaza edebilecek. Bunun için güzel bir uyku, huzurlu bir uyku, bölünmeyen bir uyku diliyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.